Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgonet videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün bir önceki videolardan farklı olarak tam 500 dolarlık bir bakiyemiz var. Maalesef 300 dolarlık bonus bakiyesini önceki videomuzda harcamıştık. Yabancı dizi kasalarından açarak katlamaya çalışacağız bu videoda. Şurada görmüş olduğum sadece güzel iki tane skin var. Onlar da şu ikisi. Bakalım gelecek mi? Şöyle birazcık açmayı düşünüyorum. 2 dolar, 4 dolar. Yani 2 dolar verip iki kez 4 dolar. Bir kere fit, yine kar, kar, kar. Maşallah. Yani genel olarak kar ettirdi. Onun dışında fitliyor. Batırdığını çok az gördüm abi. Güzel bir kasa olabilir. Yani son bakiyeleriniz kaldığında bu kasadan açabilirsiniz. Zaten son 4 günü kalmış. Mutlaka açın derim. Şimdi yeni bir kasaya bakıyorum. AWP Boom güzel. AK-47 güzel. Bıçak güzel. Neonoir güzel. Gerisi çöp. 8 dolar. 8 dolar verip 12 dolar. 4 dolar. 7 dolar. 11 dolar. Yani çok fazla katlatmıyor arkadaşlar. Açıkçası böyle söyleyeyim size. Ama katlatıyor mu? Katlatıyor. 1 dolar 2 dolar olsa da 12 dolar. 24. Wow. Bak 500 dolarla başlamıştık. 542 dolara. Sadece bu 2 dolarlık kasayla geldik. Lucifer kasası. Devam ediyorum. Abi bak batırmaya başladı bu sefer de. Şimdi güzel bir şey verebilirim bak. Mesela AK-47 falan çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla zarar ettirdi arda arda. 11, 12, 6. Yani çok da şansımızı zorlamamak lazım. 60 dolar katladık abicim. Smallville ile devam ediyoruz. Bu kasayı da hemen bir bakıp göz gezdireceğim. Abi bu güzel, bu da güzel, bu da güzel, güzel. Çöp, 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 güzel, güzel, çöp, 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 güzel, güzel. Yani 15 dolara ne çıkabilir diye çok da kasmamak lazım. 23 dolar aldık. 10 dolar, 18 dolar, 17 güzel, 15 güzel. 56 dolar geldi. 600 dolara çıktık şu anda. 11 dolar, 15 dolar. İçimden bir ses diyor ki böyle güzel bir şey çıkacak. Bu haftanın kasalarından bir tane bıçak çıkaracağımızı düşünüyorum ya. Öyle bir his geldi bana. Şöyle devam ediyorum. 18 dolar, 11 dolar, 8 dolar, 14. Herhalde o kasa bu kasa değil.
Yeterince açtık. 612 dolar kadar geldik. Şimdi Euro kasasıyla devam ediyorum abi. Euro kasasından bir tık ümitliyim diyecektim ama maalesef bıçakları da eldivenleri de beğenmedim. Onun dışında AK-47'ler güzel. AWP de güzel. M4'ler de güzel. Yani 26 dolarlık bir kasa olmuş. Bana 20 doların altına düşmediği sürece bir sıkıntı olmayacak. Ama düştük gibi gözüküyor. 54 dolar geldi. Harika. Bu arada bir tane şerefsiz upgrade'den ne almış baksanıza. 140 dolarlık Deagle çıkarmış ve onu envanterine çekmiş. Yuh abi. Devam ediyorum. 17 dolar. 28 dolar. 28. Envanterde de bu arada 38 dolar olduğunu unutmayalım. 600 dolarla başlamıştık. Yani çok da fazla kar ettirmedi şu ana kadar. Olur da şöyle bir 100 dolar bir şey çıkarsa 10 numara kar ettirdi diyebilirim şu anda. Bülent Başkan! Türk kardeşimiz. Of bak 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 bak, bu Türk kardeşimiz çıkardığı bıçakları çekiyor, görüyor musunuz? Çıkardığı bütün bıçakları çekmiş. Umarım FBB kodunu kullanarak bakiye yüklüyorsundur kardeşim. Bak bak bak. Bu arada arkadaşlar sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız sol üstteki para bölümüne tıklayıp buradaki promosyon kodu yerine FBB yazarak %35 bonus kazanabilirsiniz. Mesela 100 liralık bir bakiye yükleyecekken bu FBB kodumu kullanırsanız o 100 liralık bakiyeniz siteye 135 TL olarak gelecek. Yani bedavadan benden sizlere 35 lira hediye olmuş olacak. Lütfen FBB kodunu kullanmayı unutmayın. Bakacağım envanterinde neleri var. Bak bir bıçak. Diğerlerini ne yaptın hemen, sattın mı Bülent? Sana buradan selam olsun kardeşim. csgonet veya Topskin'e FB koduyla bakiye yükleyen arkadaşlarımızı böyle gördükçe paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi devam ediyorum kasa açmaya. Arrow kasasından da açtık. Şimdi en pahalı kasadan açacağım. Buradan bir tane hedefim var. Talon Knife Crimson Web abi.
Bak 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 bak. Bak geldi.
Bu gelirse eğer 109 dolar çıktı ya. Hızlı açmaya kurban gittik arkadaşlar. Konuşuyordum aynı esnada. Neyse sıkıntı yok. Bir tane Talon Knife istiyorum buradan hadi. Çok zor olmasa gerek. Tam 500 dolarla başlamıştık. Görüyorsunuz ki 700 dolara kadar çıktık. Haftanın kasaları katlattı sadece bize bu kadar parayı. 82 dolar, 800 dolara çıktık. Ben bu tüm bakiye ile galiba bıçak kasası açacağım. Galiba bıçak kasası açacağım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
İşte budur be. 220 dolarlık eldivenimizi de aldık. Üstüne 800 dolarlık da bakiyemiz var. Şimdi kalan tüm bakiyeye bıçak kasası açıyorum abi. 690 doları şu anda tek de harcadık. Bakalım çıkan 4 bıçaktan en pahalısı ne kadar olacak derken maalesef çok ucuz çıktı ya. Yani ben bunları satsam şu anda 2 tane açamıyorum yani. Bir tane açtık 77 dolar. Bir tane daha açtım 114 dolar. Defol git lan.
İki tane de Hyper Knife açalım bari. 139. Bir iki tane daha açtım. 27 dolar nasıl çıkabilir ki yani? Yazık. 4 tane de Rayman açalım. Uzun zamandır bana buradan Fire Serpent vermiyor. Kendisi de farkında. Şöyle bir güzellik yapıp bu video verirse çok tatlı olacak. İki tane daha açtım. Bir tane daha açtım. Beyler vermiyor lan. Bir tane daha açtım. Evet, 50 cent. Kısa günün karına bakacak olursak eğer 690 dolara katlamışız zaten. 200 dolar mis gibi katladık. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Kazanan arkadaşlar bana bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını Instagram'dan DM olarak atmasını rica edeceğim. Advertiser yani Yasin dedi 0. İlk kazanan kişi oldu. Baktığım zaman takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşa bakıyorum. Evet, Sergen Çelik kardeşimiz ikinci kazanan oldu. Şöyle tak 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 baktık. Evet, bu kardeşimiz de yine takip ediyor. Gayet havalı bir profil fotoğrafı. Odü Mersin. Odü. Odü ne lan? Merak ettim bak. Açılımını bilmiyorum. Enes Resul Tarık'ta son kazanan kişi oldu. Baktık ve takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.